Merhaba arkadaşlar. Kök içerisinde yirmi beş bölü on altı artı beş bölü üç artı dört bölü dokuz kaçtır diye sormuşuz. Bu tarz köklü ifade içerisinde üçlü terimler bulursak ve paydasını eşitlemek zorsa eğer burada bir ifadenin tam karesini arayacağız. yirmi beş bölü on altı beş bölü dördün karesidir. dört bölü dokuz da iki bölü üçün karesidir. Yani bu ifade beş bölü dört iki bölü üçten oluşan bir ikili terimin tam karesi. Arası artı mı eksi mi derseniz burası artı olduğu için artı diyorum ve sağlamasını yapıyorum. Birincinin karesi yirmi beş bölü on altı. Çarpımların iki katına bakalım. iki çarpı beş bölü dört çarpı iki bölü üç. Şu ikiler dördü götürür. beş bölü üç kalır. Gördüğünüz gibi doğru. İkincinin karesi dört bölü dokuz. Dolayısıyla kare karekökü götürür. Mutlak değer içerisinde beş bölü dört artı iki bölü üç cevabımız olmuş olur. Burayı üç ile burayı dört ile eşitlersem üç çarpı beş on beş artı dört çarpı iki sekiz bölü on iki oldu. Yani yirmi üç bölü on iki oldu. Bu da dışarıya mutlak değer dışına yirmi üç bölü on iki olarak çıkar. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp abone olmayı unutmayınız.